Az önceki videolarımda deniz kestanelerinden bahsetmiştim. Bunları size bunu anlatmak amacıyla denizden çıkarmıştım. Şimdi tekrar denize atalım. Denizde yaşamlarını sürdürsünler. Bu gördüğünüz bakın kayaya yapışmış durumda. Ama burada insanlar denize girebilir. O nedenle denize atıyorum tekrar bunları. Sahilde olduğu için birileri gelip üzerine basabilir bunların. Sonuçta zararsız deniz canlılarıdır bunlar. Şu bakın kayaya yapışmış durumda. Anca sopayla kanırtarak zarar vermeden çıkartma, evet çıkardım. Şimdi tutuyorum gayet dikkatli bir şekilde elime batmaması için ve gene yaşam alanları olan denize attım.